Herkese merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Korkut ve Leyla'nın adeta acımasız planı Dağhan'ı tuzağa düşürmeye çalıştılar ama dediğim gibi Dağhan onlardan daha zekice davranış yaparak adeta onları tuzağa düşürdü. Özellikle kalenderi yakalayıp ve adeta Korkut'a tuzak kurmaları tabii ki de burada Enver'in de büyük payı vardı diyebiliriz. Bakalım önümüzdeki haftalarda bizleri neler bekliyor olacak. Korkut Dağhan'ın ailesinden bir kişiyi daha alacak mı? Evet arkadaşlar, büyük bir ihtimalle de burada bir Dağhan'ı büyük bir acı daha bekliyor olabilir. Rüzgar olabilir veya yağmur olabilir arkadaşlar. Bakalım detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Tabii ki de Korkut gitmeden bir kişiyi daha götürebilir. Bizler böyle bir şey olsun istemiyoruz. Sizler de Dağhan'ın ailesinden kimse ayrılmasın, ölmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Fikir ve düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.